Ya Closer sen ne zaman lig bitiyor senin ya?
<laughs>
Ya bir yıl sözleşmem var. Dikkat edelim.
Bir şey olmaz ya.
Yanarız.
Abi alamayız alamayız.
Değil mi değil mi? Öyle o şeyler yasak. O yasak.
Burası
Ya ben arkadaşımla konuşuyorum abi.
İşte.
Takım sahibi vasfıyla değil şu an.
Aynen.
Abi ben de öyle konuştum.
Öyle oluyor.
Ban yedim.
Vallahi mı?
Evet.
Öyle da konuşurken de.
Yani evet.
Ya şu an okey bir şey yapmadık da devam ettirmeyelim bu konuşmayı.
Evet, devam
Victor.
Oha.
Ya bayağı sıkıntılı şeyler bunlar.
Abi Riot kuralları katı.
Oha. Ne diyor?
Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Bu şirketi de bir anlayamadım ya. Bazen kaldırıyorlar, bazen hiçbir şey yapmıyorlar.
Oha.
Sözün yarrağı.
Ne dedi?
Virtuoso.
Oha. Virtüözün yarra.
Varsa var mı?
Ah lan o da öldü ya. Çok kötü öldü ama ha.
Hipnoz, senin olaylardan haberlerin var mı la?
Gecede ölmüş o ya.
Ben bir tane şey gördüm ya.
Yok, ben bugün bütün gün hastanedeydim.
Ha.
Klip gördüm. Ne oldu?
Şu an anladım. Virtüözün zihni durumu anladım.
Çok sert öldü ya.
O olayı bir anlatsanız ya.
Kafasını duvara vurdu.
Hilmi Cem bana anlattı. Hilmi Cem'den anladığım kadarıyla Levent abi Discord'da falan gelmiş. Bana moderatörün adını ver, dava açacağım falan demiş.
Sebep?
Sebep ya şimdi o kadarını söyleyeyim. Gerçi herkes biliyor herhalde.
Söyle ya.
Benim bildiğim kadarıyla Levent abiye bir ithamda bulunulmuş.
Ben bilmiyorum.
Hoş bir itham değil yani.
Ah lan.
Bence yanlış da bir itham.
Bura hipnoç.
Denmemesi gereken bir şey denmiş. Adam da doğal olarak sinirlenmiş.
Kaşlarını haftada kaç kere alıyorsun?
Haftada değil, 2-3 haftada bir ya.
Cilt bakım rutinin ne?
Sabah uyanıyorum. Doğal kendi vücudumdan ürettiğim meniyle bir peeling yapıyorum.
Ya bu...
<chuckles>
Oha.
Gerçek mi ya?
Bu arada bu gerçek olabilir ya.
Hipnozdan beklenen cevap.
Oha, çok niye öyle bir şey?
Ya abi adamın tipe bakınca gerçek olduğunu anladım ya.
Bu lütfen gerçek olmasın ya.
Oğlum kendi...
Of gerçekten iğrenç piç kurusu seni ya.
Of.
İğrenç piç kurusu seni ya. Senin babaanneni döverim ya.
Demezsin ki mezarda.
<laughs>
Tam bir
Tamam ya.
What the fuck?
otistiksin ya Hipnoz.
Gerçekten mezardan kaldırıp döveceksin şu akıllansın diye ya.
Ahmet abi buna ne gireceğim?
Aslanım bas oradan ne varsa neredeyse ona gir ya. Evladı sen Ahmet abim deyip Gragas mı aldın?
Hayır.
Ya ben bunun anneannesini gerçekten mezardan çıkarıp
Hayır, Warwick aldı.
Warwick
Warwick,
döverim ya.
aldı ya, Warwick aldı.
Warwick.
Babaanne biraz daha yatsın.
Abi ben burada tamamen iyi niyetimle senin en iyi oynadığın çarı alıyorum.
Bu Ezreal ya. Babaannesi bir gün daha huzurla yatacak.
Cidden
Benim Ezreal'ım çok sert bu arada.
senin.
Evet.
Hiç gözümde canlandıramadım ya.
Abi inanılmaz kayıtlarım.
Şöyle bir Jago Ezreal hayal etmeye çalışıyorum.
Dayıcım bu level'da Attack
Bir hayal edemiyor insan değil mi?
Değil mi?
Champions tuşunu kullanan tek player falanım ya.
Target Only Champs şey mi?
Sen bile kullanmıyorsundur onu.
Kullanıyorum ya. Minyonlara
Ben kullanmıyorum onu.
Jago senin oynayasın varsa dodge'layayım, sen gir.
vurmama şey mi?
Kim o?
Ne burası?
Ben. Furkan ben. Unmanageable. Gireceksen yerime şey yapayım.
Elramir misin sen?
Değilim ben.
Kanka güzel bir şey al support'a ya.
Sen kimsin?
Yerime gireceksen dodge'layayım.
Niko, Niko, Niko.
Furkan kim?
Xerath. Aynı.
Niko.
Tinder alıyorum ya ben.
Furkan sen Cao Kitty'nin arkadaşı mısın?
Aa, Niko çok güzel ya.
Hayır ya. Anıl o Anıl.
Niye öyle bir hayır dedin, çok kötü bir şeymiş gibi?
Ha.
Go bak, o 5 saatlik arayı konuşmayalım burada. Antalya kayıp 5 saat.
Antalya'daki kayıp 5 saat ya, unutulmaz.
Kimse bulamıyor onu bak.
Antalya'daki kayıp 5 saat. Sustu bak, inkar etmiyor, fark ettiniz mi chat?
Ne olmuş abi o 5 saatte?
Abi bir sıkıntı görmüyorum.
Şuluk psikolojisi.
Olmuş da olabilir.
Abi gitti Cao Kitty ile buluştu. Cao Kitty ile buluştu Antalya'da. Bir 5 saat kaybı var.
Joe Kitty 250 TL atmış. O 5 saat hakkında niye bu kadar suskunsun Anıl demiş.
Her yerden bir info var.
Abi artık Cao Kitty bile söylemeni istiyor ya. Ne yaptınız abi siz bu kızla 5 saat? Allah aşkına.
Artık kendisi bile söyle diyor.
Abi internet kafeye gidip flex oynadık.
Diğer Pala'nın bir şarkısı.
Abi
Yani bir sıkıntı görmüyorum yani. Bir şeyim yok. İnternet kafede flex oynadık.
sanki başka bir şey flexlenmiş gibi geliyor bana.
Yok şampiyon. Duobot.
Stretching Out mu abi?
Arama attık. Arama attık.
Bilmiyorum.
Antalya kayıp 5 saat 4 Sanchez.
Bura Dirty Sanchez mi ya?
Burası Hipnoza Dirty Sanchez ya.
Antalya.
Ne o abi? Dirty Sanchez.
Google'a yazarsan çıkıyor, araştır bir.
Abi bir dakika, alt kapattım.
Güzel bir şey.
İnşallah ölmem. Antalya.
Abi 5x30 atmayın.
Antalya değil, Dirty Sanchez diye aratacaksın.
Dirty San...
Sanchez. Heh, arat çıkıyor.
Abi 5 saatte 5x30 işte 150.
İşte aşağılara inme ama.
Aynen.
Efendim? Ne dedin?
Dirty Sanchez filmmiş.
Fake'ler sana diyor galiba.
Değil, Dirty Sanchez.
Çok aşağılara inme dedim. Aratınca Google'da çok aşağılara inmez.
Ha.
Aşağılara indim. Apple Music.
Ne alaka lan? Apple Music. <laughs> 4 Sanchez'in şeymiş. Apple Music mi çıktı?
Series diyor.
Şuradan bir Q atayım.
TV series. Dirty Sanchez.
O ne lan?
Burada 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 burada.
Oyna. Oyna.
Benim bir yanlış
Çank çank çank. Şey, bekle bekle bekle.
Buraya gelin.
yanlış mı yazıyorum?
Caitlyn'e.
Neymiş Kingo Dirty Sanchez?
Oyna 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 oyna.
Nasıl gerek koyayım bir level'ız.
TV series diyor abi.
Oyna oyna. Buna buna. Bu.
Yok değil, TV series değil ya.
Vuramıyorum vuramıyorum. Hiç kimse vuramıyorum.
Bariyeri var. Okey.
Şükrü bariyerim var.
Tuttum.
Şükrü'yü sever misin Anıl?
Oo, from downtown.
Şükrü'yü valla çok iletişimimiz yok ama eskiden okeydik.
Lol.
E spor zamanları.
Bana söyledi salağın tekidir diyor senin için Şükrü.
Canı sağ olsun, ne diyelim ya.
Ya Anıl'daki bu büyüme, bu olgunluk yoruyor artık beni ya.
Niye ben hep öyleydim ya. Gerçi yok ya son zamanlarda. Artık ama iş adamı olduk ya biraz daha.
Olgunlaşma yordu ya. Kahve falan içiyor, Tesla'sına biniyor.
Artık e-sporculuktan çıkıp iş adamı olduk.
Olduk mu abi? Biz olduk mu abi?
Abi olmaya çalışıyoruz.
Abi biz olduk mu abi? Abi bura Cao Kitty topluyor yayın.
Toplu şey mi?
Ne?
Flex.
Mesela.
Bura Caokiti Antalya buluşması. Bu kızı bu kadar sevdiğini daha ne kadar gizleyeceksin Anıl? Ciddi soruyorum bunu.
Valla sürekli bahseden sensin ama şimdi hani bir şey demeyeyim diyorum.
Adam evli, alo, adam evli.
Adam evli işte o yüzden <laughs> yani şimdi ama burada bir hile yapıyorsun yani.
Abi adam evli.
Ben hiç cümle kuramıyorum.
Hiç alakası yok.
Ben cümle
Adam dümdüz evli. Dümdüz evli.
<laughs> yani
Ve mutlu yani. Sen gördün bizim ortamı evdeki.
ya gayet iyiydi vallahi ya.
Ha yani.
Evlilik kalkanı çok OP ya.
Bot lane ölmeyin.
Hiç cevap veremiyorum adama.
Ha anladım, şimdi bir şey diyemiyoruz ya.
Kalkan değil ama yani. Ben gerçekten mutlu olduğumu da geldi yerinde gördü.
Zınk diye öyle çıkardı.
Ben karımı çok seviyorum.
Bot lane niye öldünüz ya?
5 çarpı 30 bura Anıl.
Yalnız bu beşli sabahın köründe bu Discord'da değil miydi?
Cam CC. Gel. Gel.
Abi burası...
Ben sabah ofisten izliyordum bu yayını. Hala bu yayın açık mı?
Sana onun fear amına kodumun malı.
Yok.
Oğlum gerizekalı malak dangalos.
Oha!
Stun yedim orada çocuğu nasıl atayım fear?
Abi bir susar mısınız? Abi Closer konuşurken böyle küfürler etmeyin.
Adam sinir kat sayımla oynuyor.
Adam bir daha gelmeyecek bak Discord'a.
Harbi küstürmeyin ya.
Pardon.
Bizim
Estağfurullah.
Pardon.
milli değerimizdir oğlum adam. Baksana ofisten falan izliyor oğlum adam. Adamların ofisi var amına koyayım Anıl. Anıl bir şey yap.
Vallahi ama <laughs> açayım.
Vallahi.
Ofis açayım.
Anıl bir şey yap amına koyayım.
<laughs>
1+1 evden patronum diye konuşuyorsun.
Açın abi.
Harbi ya.
Senin patronluğunu s**eyim kral, adamların ofisi var.
<laughs>
Gaming House var mı bu şurada?
Var kral.
Var ama Türkler şu anda orada değil, Koreliler kalıyor sadece.
Ayten abla var, yemek yapıyor. Kuru fasulye yapıyor Korelilere.
Abi Koreliler dubleks evde yaşıyor. Ben 1+1'de yani.
Harbi
Sen niye kalmıyor?
Oo.
dupleks mi lan Koreliler?
Dubleks, dubleks.
Bilirim hocam.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Dubleks 5+2 falan işte, böyle tuhaf bir şey,
Abi bize geliyorlar, bize geliyorlar. Geliyorlar.
Ben de geliyor.
koskocaman bir ev yani.
First'ım Taliyah da arkamda.
Ev evi mi?
Aynen.
Tuttum holy holy holy.
Oha. O ev nasıl yaşıyor lan?
Holy tuttum, holy tuttum.
Bir de beğenmiyorlar.
Yok bayağı iyi ya.
Yürü yürü yürü.
Öyle bir evde yaşayayım iki kişi. Valla öp başına koy ya.
Oğlum.
Öldüm.
Beğenmiyorlar by the way.
Abi yok ondan
Minyon altı oldu.
Korelileri mi evi mi?
Evi beğenmiyorlar.
daha iyisi yok yani.
Bizim jungle niye yok ya? Bizim yani.
Biz zamanında Jago bir odada, küçük bir odada Ranza ile 6-7 kişi yatıyorduk. DP zamanı.
Samimiyet.
Kingo takım 5 kişi değil mi? A**ına koyayım. Dayı senin memelerinin çok belli olduğu bir DP forması giydiğin dönem var. Saçı böyle arkada topladığın. Aşırı böyle çok çok iyi memelerin var o formada. O zamana mı tekabül ediyor bu?
O memeleri yalamak isteyen kaç kişi vardır?
Abi mental olmuşum bak, aklımda kalmış.
Mikrofonun gitmişmiş.
Ya Holy'nin o memeleri bir tek ben hatırlıyor olamam bu arada ya, bunu kabul etmiyorum.
Beyler buraya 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 bot lane.
Link var mı?
Yapabiliyordun. Madem yapabiliyordun beni niye yürüdün?
Holy Phoenix
Bir dahaki wave 6 olacağım holy.
Meme.
DP.
Sal ya.
Bot lane bize yine oyun oynatmıyor.
Abi bunlar değil ya. Benim böyle bayağı kilolu olduğum bir dönem var.
Ben 110 falandım galiba işte o zamanlar ya.
Çok şey yapalım.
Bayağı böyle memelerin fora.
Prime.
Antalya kayıp 5 saat olayı ne abi?
Abi bu herif Antalya'ya geliyor, tamam mı? Sonra 5 saat boyunca biz bu herifi görmedik.
Oha!
Neredesin diyoruz, söylemiyor. Ve o gün eve geldiğinde bütün gün yüzünde bir gülümseme, suratında bir kırmızılık.
E tamam, pompadan gelmiş işte.
Kızıl kızıl. Yanaklar kıpkırmızı. Devamlı kafa eğilmiş, telefona gömük, kıkırdayarak mesajlaşıyor abi.
Chatleşiyor.
What the fuck?
Oh, tamam.
Antalya kayıp 5 saat abi.
Patron işe odaklı değil diye yorumladım abi.
Abi neye odaklı biz de bilmiyoruz.
Patron asıl işe odaklı.
Başka bir iş.
Başka bir işe odaklanmış bu adam. Bu konuyla ilgili ya abi çüş be. Oha ya. Birader ayıp ya.
Takımın kötü gidişatı Joker yazar ya.
Ne oldu ya? <laughs>
Gazoz geldim.
Abi ben bura Jawkit report ya. Ya hipnozun ucube olduğu konusunda
O kendisi de hemfikirdir ya.
bir soru işareti var mı abi? Bana bunu söyleyin ya. Hipnoz ucube midir değil midir?
Yine ihale nasıl bana patladı ya.
100%.
Aa bak işte.
Şurada uslu uslu oturmuşum.
Al işte.
Jungle'da VV oynuyorum.
Ya sus ucube herif ya.
Yine ihale bana patladı. Pompayı yapan adam burada. İhaleyi bana patlatıyorsunuz.
Ne?
Ben jungle'ımı görebiliyor muyum bu oyun?
Of course. Adamlar 4 kişi bot.
Üzüldün mü?
Ya ne diyor bu pompa mompa?
Geldi baba baba, geldi geldi geldi.
Bu aşağılık adamı banlayın ya.
Udyr var ya, tek atıyor.
Sen de R basmıyorsun kardeşim ya.
Abi bizim takım arkadaşlarımız nerede?
Kürdistan'a yerleştiler abi hepsi.
<laughs> Harbiden. Arkadaşlar 5 saat oluyor diye bir şey yok. Burası tamamen Jahrein'in itibar suikastı.
Burada mı Onur? Onur burada mı?
Uyuyor ya.
Peki neden yüzünde gülümsemeyle telefonla ilgileniyorduk?
Ne zaman? O da yalan.
Bak.
O da yalan.
Jahrein öyle diyor.
Ya o bütün komplesi baştan sona.
Bak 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 bak.
Abi gittik Jahrein'in evinde ne yaptık? Zaman çabuk geçti ama ya. 2 gün ne yaptık harbiden?
E işte 5 saatte zaman çabuk geçer be abi.
Hadi be. Sen ulti bastı Onur.
Vallahi zaman çabuk geçti ha.
Ha?
Hiçbir şey güveni.
Bak gülüşe bak abi, şu gülüşe bir bak ya. Ya şu gülüşe bir bak ya.
Bot kule aldık, çankladım.
Allah aşkına ya. Ben hiçbir şey demiyorum baba. Şu gülüşe bir bakın ya.
Shen geldi buraya.
Niye ne güzel arkadaşımı, ortağımı
Peki alayım.
Gel bana.
vakit geçirdik.
Ya Allah aşkına baba ya.
Güzel insanlarla tanıştık orada. Yasir, şey, Etsu, Metsu,
Hadi be abi.
Bana yardım lazım.
tayfa.
Geliyorum bottom, ölmeyin.
Gazoz oynar.
Gangbang yiyoruz sürekli yine.
Oynayacağız oynayacağız gel.
Helal Holy. Aa, level up aldı.
Abi level atladı adam. Level atladı adam.
Evet. Kat yok kat.
Abi varsa hayır böyle bir şey olmuş olsa ben niye bunu şey yapayım ki? İtiraz edeyim ki?
Oha amına koyayım, o kadar damage yedi mi cidden?
Abi tamam ya, yaptığın seksi yargılamayacağız.
Gazozum sen ne yap?
Olsa oldu derim yani.
Adam geliyor lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Öldürelim öldürelim. Bir şey yap. Fear at adama.
Tepe attım, tepe attım.
Smite'ım gitti.
Smite'in nereye gitti?
Gel burada dikkat et Onur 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 Onur.
Adam 1 HP.
Geldim. Oyna oyna oyna.
Abi takım kaybedince üzülüyor musun?
Okey, oynarız oynarız oynarız.
Ben çok üzüldüm ya vallahi bugün.
Valla.
Çok üzüldüm ya vallahi.
<clears throat> Oyuncuyken üzülmenle arasında ne kadar fark var?
Karşıya.
Daha fazla sorumluluk hissediyorsun bu konumdayken.
Bir daha alak.
Allah Allah.
Tabii. Daha böyle hani şimdi oyuncuyken bir tık kendi elinde ya. Hani mesela bu maçı kaybettin, yarın kazanabilirsin, düzeltebilirsin.
Evet.
Şu anda mesela yarın ne olacak hakkında pek bir fikrim yok. Hani o belirsizlik rahatsız edici.
Zoom.
Ama o sorumluluk değil ya.
Ya ben öyle hissediyorum. Yani scrimler falan da iyi geçiyor mesela.
Daha az sorumluluk olmuş oluyor.
Bakıyorum hani scrim iyi geçiyor bilmem ne. Ya daha çok sorumlu hissediyorum ben. Hissiyat olarak daha şey hissediyorum.
Unzum ne haber koçum?
Mantıken daha az hissetmen lazım.
İşte ama öyle olmuyor nedense. Sanki benim suçummuş gibi hissediyorum. Ama oyuncuyken de öyleydi. Ben de hep öyle bir şey var ya. Hep kendi üzerime böyle. O kötü biraz.
Ben fakeleyeceğim böyle geleceğim.
Giriyorum.
Bugün şey yaptı BGT Can.
Go go go.
Mid'e swap attı. Bot lane'ini mid'e koydu.
İki kişi.
Güzel girdin öyle.
Evet. <clears throat> Gördüm.
O var yani ha.
Biliyor musun swap'ı?
Öyle bir şey var. Bayağı OP gözüktü bu arada hayvan gibi.
Yok. Kötü ya.
Yani ondan kazandılar ama. Azir öldü falan çünkü level 2'de.
Nasıl ölüyor hazır level 2'de?
Bu ikili konuşmadan, bu ikili konuşmadan.
Dive attılar.
Bir dakika bakayım şimdi.
Azir'e Ezreal Nautilus gitti karşısına. Jungle support korumadı. Dümdüz dive attılar level 2'de.
Çok saçmaydı ama ya.
Oyun.
Nasıl imkan var öyle bir şeyin?
Vallahi onu biz de çözemedik, izledik ama yani oldu bir türlü.
Busquets miydi karşı takım?
Busquets vs Misa son maç.
Hayır ben sizin maç suptu.
Yok bizde değil. Biz stomp yedik dümdüz.
Aha.
Öpüyorum. Oyun oynayacağım. Belki gelirim sonra. Görüşmek üzere.
Tamam. Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Görüşürüz Pampa.
Görüşürüz kardeşim.
Sağ olasın. Ya bugün draftlık falan bir şey olduğunu ben düşünmüyorum ya. Hani çok hiç alakası yoktu hatta <laughs> yani.
Küpa sen R tutturdun mu bu maç?
Evet, 4 kere.
4 kere.
<laughs> Evet.
Onu şey var mı? Kanıt.
Var, bot var.
Witness var mıydı? Witness. Seni gören.
Yeah, Gazoz.
Bir kere kaçırdığını gördüm.
Kim gördü?
Yani iki kere şey kaçırma bitlisi.
Ben de 2 kere kaçırdığını gördüm. Biri tutturduğunu gördün mü peki chatte?
Gazoz gördü.
Gazoz kim?
Mid.
Ha.
Bana diyor ya.
Bot lane shadowluyorum adam, ölmeyin.
Ya bot lane senin...
O ama bak bu Udyr'ın gerçekten damage'ı ne kadar gerizekalıca ya.
Bak küfür edeceğim sana ya.
Evet, çok fazla yabadan.
Gazoz giriyorum.
La şuna.
Ah öldüm ya.
Şöyle bir oyuna bakalım. Ben hiç oyunla alakam yok bu arada.
Alırım ya.
Oyunda ne olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum. Burası yine Hypnotorium olmuş. Niye Warwick oynuyor?
Çünkü Ahmet abi en iyi oynadığı çar.
Yani.
Yani evet yani.
Yani yok işte ben de Ahmet abim gibi oluyorum.
Direkt 20 saniye oynayalım mı direkt ya?
İyi oynuyorum yani. Ama siz trollsünüz biraz.
Zoom geldi.
Onzum sesin soluğun çıkmıyor bugün ya hayırdır?
Zoom.
Keyifler mi kaçık koçum? Direkt.
Direkt geliyorum. Bu arada karşı jungle fena şeyler yapıyor bize söyleyeyim.
Onzum çıkardım konuş istiyorsun. Gepliyor değil mi? Evet.
Kanka öyle bir gapliyor ki yani.
Fena gepliyor ya öyle böyle değil.
Fena. Fena. Bunu öldüreceğim.
Geldim.
Koçum moçum.
Burada bir...
Ward mı var acaba ya burada? Ward vardır ya.
Hayırdır sen la koçum moçum?
Aa, Unzum. Unzum neredesin ya bugün sen?
Adam koçum moçum diyor kanka bize.
Kime diyorlar?
Abisi neredesin sen ya?
Bana.
Zoom.
Unzum.
XP alalım ya burada.
Ya şey internetim çok kötüydü de onunla uğraşıyordum ya.
Ha sıkıntı yok ya.
Herkes top side'a.
Geliyorum, yardım edeceğim.
Caitlyn'e mi baktık?
Aynen.
Abi skill upgrade'ini neden vermiyorsun?
Şuraya doğru ya. Buraya.
Özel bir nedeni var mı?
Yakaladın mı sikiyor kanka.
Ne uydur tek atıyor.
Yakalarsa sikiyor.
Farkında değil beyler skill geldiğini.
Ah ya.
Ya seni döve döve öldürürüm ya Hypnos harbiden.
Yakalarsa beyler şuna şuna şuna.
Geliyor mu Udire? Aha bu adam geldi.
Taliyah'ya bak, Taliyah'ya bak.
Beyler bir savaşmayın bir ya.
Biraz at, biraz at.
Karma karma.
Bunları tutturdum biraz. Wow. Helal Hypnos.
Bitirdik mi bir anda?
Geldim.
Hypnos gelmiş. Daha R tutturacaksın bu oyun.
Urgot nerede?
Daha R tutturacaksın.
Urgot nerede? Urgot nerede?
Urgot yok bu oyunda kardeşim.
Tankla tankla tankla.
Oğlum Urgot nerede amına? Urgot ne alaka?
Aa,
Abi niye hepimiz buraya yürüyoruz? Gelin bir de.
Abi Oçur uyuyor galiba ya. Gelir o da sabaha doğru.
şu bir tane minyona Q sal.
Geliyorum bota. Oğlum bu adam neymiş lan böyle?
Of kan kokusu aldım lan.
Öldüm ben.
Oğlum o nasıl?
Öldü.
O build çok broken.
Sana ne oldu lan?
Hızlı base, hızlı base. Ben ya, kuleyi görmedim ya.
Önce tutmaz ultim var gel.
Odağım kaçık biraz.
Gel gel.
Hipnozdan dolayıdır.
Koku alıyorum.
Victor.
Oğlum biraz oynasanız var ya.
Hypnos süre tutturdun ya. Vallahi ben
Kaldı oç.
Hata yaptım bizim AD carry'e güvendim.
helal.
Oo.
O ne?
Ay.
Oo.
Skill kalmadı ana.
Bende lag var galiba ya.
Skill kalmadı.
Bolulu okul hayatı nasıl gidiyor?
Yorucu ya kardeşim.
Kanka adama sakın vurma. Bramble Vest var.
Teşekkür ederim.
Oha ne oldu lan? Caitlyn.
Aa biri var burada.
Abi biri shadowluyor lan.
Hypnos. Hypnos.
Geldim Onzum.
Ya yandan geçti.
Kokuyu aldım.
Ha, o Blue'yu aldın sen Onur. Okey.
Ay pardon pardon vallahi görmedim.
Kostüm kötü gibi ya, ne diyorsun?
Görmedim ayağını 6 tane blue aldı.
<laughs>
Karma var burada.
Nasıl sağ olsun.
Hypnos cidden adam senin yani direkt geçti senin. Fark etmedin.
Yo işte bir şey olmadı.
Ya 5 saniye sonra şey dedi. Aa biri geçti.
Gördüm adam ben kanka. O kadar salak mıyım? Urgot'u öldürmek istedim.
Kostüm şey mi? LGBT destekçileri için.
Benimki mi?
Oo, Şeyhülislam.
Evet.
Black Rose lan. Bu bayağı okey aslında.
Şeyhülislam konuşmaya başladı.
Her şeyi pembe, ultisi pes pembe.
Kanka pembe. Sen renk körü müsün?
Şeyhülislam bunu beğenmedi.
Ne kanka pembe işte.
Kanka yok, siyah amına koyayım.
Kanka sen manyak mısın?
Kanka turuncu.
Harbi siyah bu arada ya.
Turuncu mu? En son turuncu olduğuna yemin edebilirim.
Turuncu kanka.
Hani banko renk körüsün de.
Şeyhülislam bunu beğenmedi.
Kanka önüme mi geçsen?
Beyler geliyorum. Tamam bizim AD öldü
Burası Bolulu
<laughs> Kanka
oynayın.
9x.
geçtim.
Bu arada <laughs> bura Bolulu 9x ya.
<laughs> Geçtim vallahi.
Unzum ne yapıyorsun?
Oğlum şunu öldürün lan.
Birisini kesemedin anan
Azim. Ne kadar disgusting bir beceksin sen,
Flex var mı ya flex?
Kanka flex.
pardon.
Flex böyle şu anda.
Bırak bırak bırak. Oç olma bırak.
Kurtar.
Aha geliyor.
Kaçacağım.
Öldür onu.
Ya.
Trap varken. Caitlyn öldü.
Oha. Senin Syndra niye bir fazla vuruyor?
Allah. Kingo yıllardır oynuyoruz.
Yılların Syndra'sı.
<laughs> O yüzden.
Neyse.
Buradan buraya gelecek Shen. Tam buradan, bu yoldan gelecek.
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Bekle böyle geçiyorum. Hazırlanıyorum. Helal. Operation completed. Fall back.
Onur'um yardım var mı?
Orada Udyr var ve çok fed.
Sana yok ya. Ben Holy'ye yardım ediyorum.
Tamam bizim AD carry oyunu satıyor. Sen gel
Abi senin AD carry
Sakın deşleme.
kuralına göre oyna.
Sakın deşleme Kingo.
gerçekten bak sana sövmeye başlayacak ya.
Sakın deşleme.
Geliyorum Holy, geliyorum Holy.
Baksana kanka adam ne yapıyor?
Nerede bu adam?
Gel gel.
Aklı olan Udyr'e deş atmasın.
Baitledim ya, bunu kesin.
<laughs> Yarıyor mu kanka?
Götü yalıyor Allah.
Burada direkt bu yoldan geçiyorum.
Şuna gelin.
Götünü yalar anlamaz.
Max Verstappen tarzı bu cornerlardan geçiyorum.
TP TP TP.
Duvarı yalıyorum.
Yok yok. İpi yok. Öleyim.
Buradan kaçacak bu arada. Buradan kaçacak. Böyle bir şey yapayım. Aha.
Buna gelin la.
Oo.
Böyle bir slow attım.
Abi kaçıyor.
En azından hasar vurduk şimdi. Aha proxy yapıyor bize önümüz gözümüzün önünde.
Kingo üstüne çökecek bir anda.
Helal.
Neş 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 neş.
Ne?
Neş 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 neş.
Oynadık ya burayı. Nemu ile Hilli. Evet, Nemu ile Hilli'yi astık arkadaşlar.
Peki ben bunu şey yapayım ya. Tutuyorum ben biraz.
İyi oldu ya. Kız sayısı azaldı.
Şeriatçı. <laughs>
Şeriatçı Ans konuşuyor yine.
Şeriatçı ve kadın düşmanı bu adam.
Ya sen Yasir'le tanıştın mı Ans?
İyi, iyi oldu iyi.
Var mıydı?
Yok tanışmadım. Ben Beşiktaşlıyım, tanışmak istemiyorum.
Ha, o da şeriatçı.
Helal.
Ne? Beşiktaş'tan olmak istemiyor?
Beşiktaşlıyım, tanışmak istemiyorum o yüzden.
Ha, ciddi.
Yo bu arada geçen yayını izledim, kafa adam bence.
Ha, ya bayağı iyi bir insan.
Kafa adam zaten ya. Ben tanışmadım ama kafa adam.
Ben bir tane operation içindeyim şu an.
Hayatımda tanıdığım en chill adamlardan biri ya, böyle mutlu.
Ama o da fena şeriatçı benim gibi he.
Ama o şeriatçı galiba ya harbiden.
Nereden biliyorsun oğlum?
Benim gibi diyor ya oğlum. <laughs> Nasıl
Ne diyor ki o?
Şey diyor, kadınlar 4 adım geride yürüsün diyor.
Onzum next'e gelmen lazım.
O kadar değil de kanka. Ben
Şeriat tayfa.
Onzum.
sonraki giriyorum ben.
Normalim ya da şeriatçıyım diye bir anket açabilir miyiz?
Yani normalim.
Normalim ne ama?
Normal misiniz, şeriatçı mısınız?
Yani
Normal insan mısınız?
Buradalar.
Arkadaşım yazıyor ki yalan söylüyor, şeriatçı değil.
Tuttuk tuttuk tuttuk.
bir ideolojinin
Öldü.
zıttının normalim olması kopardı ama.
Osuruyorum adama.
<laughs>
Normalim.
Helal. Pentakill.
Udir'e var mı?
Penta burası. Penta burası.
Udir, Udir, Udir. Kanka Pentaysa...
Kill attım.
Kanka adam...
Nerede Udyr? Ha, Udyr buradaymış.
Arkadaşlar anket açıldı, bir katılır mısınız?
Adamı ben koruyorum beyler.
%37 bu arada şeriatçıymış.
Harbi.
Şeyle benzer oran. %32 şeyle benzer oran.